Gel. Gel gel gel. Al. Al gel. Gel al gel.
Sen demin bize ne yaptın? Sen bizi besledin demin.
Al. Al bakayım. <laughs>
Ya.
Elini Aşkım getir, korkma. Vallahi bir şey yapmıyor. Bana ver.
Ben veremeyeceğim.
Hadi gel. Gel pezevenge bak. Gel. Gel al. Al bakayım al. Al al al. Lan çubuğu aldı gidiyor.
<laughs> Pislik. Bence
<laughs> Aşkım. O video patlar. Benim çektiğim video patlar. Yakınlaştır biraz. Yakınlaştır, yakınlaştır. Çok yakınlaştır. Hı. Allah aşkına biraz daha yakınlaştır. Yakınlaştır. Daha gitmiyor. <laughs> Yavrum benim. Hadi gel bakayım gel. Gel kızım.
Gelir misin ne olur?
Hadi gel. Gel bakayım gel gel. Aşkım yanıma gel. Hadi gel. <laughs> Gel al al al.
Şebek ya.
Al bakayım al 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 al. <laughs> Al kızım. Aşkım yakından çeksene. Al bakayım al. Ay yavrum benim. Gel. Beni de çek şimdi.
<laughs> Büyük sincap.
Ha?
Senden daha güzel yiyor.
Yemin et.
Arkasını döndü, küstü bana.
Alıngandım ben gidiyorum ya.
<laughs> Çok tatlı.
Aşkım o gelir gelir gel otur. Bana bak gelir.
Yemesi tatlı.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun?